Veda zamanı. Bu akşam e, size bir masal anlatarak veda etmek istiyorum. Yaşlı bir marangozun hikayesi. Emeklilik çağı gelmiş bu yaşlı marangozun. Ve yaşlanmış artık. Patronundan da işten ayrılmak istediğini ve artık emekli olmak istediğini patronuna söylemiş. Artık torunlarıyla, ailesiyle vakit geçirmek istediğini söylemiş. Patron marangoza demiş ki, ya demiş tamam hiçbir sıkıntı yok. Söylediğin her şeye okeyiz ama senden bir ricam olacak. Son bir ev yapmamız lazım demiş. Marangoz bunu kabul etmiş, işe girişmiş ama gönlü çalışmakta değil marangozun. Baştan sağma yapmış işi. Yamuk yumuk yapmış, kalitesiz malzeme kullanmış. Çabucak bitirmeye çalışmış işi. Hakikaten de normalde yapması gereken zamanın neredeyse yarısında koca evi tamamlamış. Ama dedim ya, iş kötüymüş, baştan sağma. İşi bitirdiğinde işveren evi gözden geçirmek için gelmiş. Dış kapının anahtarını marangoza uzatmış ve demiş ki, bu ev senin demiş. Sana benden hediye. Marangoz şoka girmiş. Ne kadar utanmış. Keşke, keşke yaptığı evin kendi evi olduğunu bilseydi de böyle yapmasaydı ama işte arkadaşlar bu hikayedeki marangoz galiba hepimiziz. Hepimiz her gün bir çivi çakıyoruz. Ne bileyim bir tahta koyuyoruz. Bir duvar dikiyoruz. O hayat dediğimiz şey bizim yaptığımız bir tasarım. Eğer malzemeden çalarsak, ki çoğu zaman çalıyoruz. Yaptığımız işleri bazen safsaklıyoruz. Aslında o yaptığımız safsaklama bir başkasına değil, hep bize. Çünkü aynı hikayedeki gibi oturduğumuz evin güzelliği de çirkinliği de hep bizim eserimiz. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Çok güzel bir hafta olsun.